Dirençli şehirler, dirençli ülke aslında bunu yapabilmek için de bütün konuş.
Kocaeli'de AFAD ve Gebze Teknik Üniversitesi işbirliğiyle Afete Dirençli Türkiye temalı beşinci Uluslararası Afet ve Dirençlilik Kongresi düzenlendi. Kongrede muhtemel afet öncesinde yapılabilecekler değerlendirildi.
Dolayısıyla muhtemel bir depremde veya afette özellikle lojistik desteği tamamıyla Kocaeli'den yapacağımızı değerlendiriyorum. Bu anlamda trafiğin kesilmesi ve trafikteki araçların depolanması dahil olmak üzere bütün çalışmayı gerçekleştiriyoruz. Ayrıca tüm ilçelerde afet toplantısı gerçekleştiriyoruz. Şu anda çadır kent alanlarının hazır hale getirilmesi, konteyner kentleri yapacağımız alanların altyapının hazırlanması başta olmak üzere ilçe belediyelerimizle de yoğun şekilde bu çalışmaları sürdürüyoruz. Nitekim çadır kentlerin altyapısının hazırlanması ya da konteyner kentlerin altyapısı hazırlanması belirli bir süre alıyor. Dolayısıyla bizim işlerimizi ciddi şekilde zorlaştırıyor. Bunun da hızlı bir şekilde çözülmesi gerekiyor. Diğer taraftan ilimizdeki en iyi örneklerden bir tanesi de yine Kocaeli kardeşlerimizin bildiği Carrefour'sa deposuna el koyarak bütün yardım malzemeleri şehrimizde tasnif edilmiştir. Hepsi forkliftlere yüklenecek şekilde hazırlanmıştır. Dolayısıyla hiçbir pakette karışık bir madde yüklenmemiştir. O yüzden de buradan herkesi görmüşken yardım nasıl yapılır ya da nasıl yapılmalıdır eğitiminin mutlaka verilmesi gerekir. Özellikle Kahramanmaraş'ta lojistik depodan sorumlu birisi olarak iyi niyetle gönderilen yardımların nasıl bir kaosa dönüştüğünü de orada bizzat yaşadık. O bakımdan özellikle mülki idare amirlerimizin, üniversitelerimizin, belediyelerimizin, S T K'larımızın bu iyi niyetle yapılan yardımların nasıl tasnif edilebileceğini, nasıl paketlenebileceğini ve nasıl gönderilebileceği üzerinde uzun uzun çalışması gerekir. Eğer bu çalışma yapılmazsa bir şehirde elli ya da yüz kişiyle yapılabilecek bir çalışmanın o bölgede on bin kişiyle bile yapılamayacağını ve bütün yardım faaliyetlerini maalesef sabote edebileceğini bir kez daha hatırlatmak istiyorum.